Herkese çok selamlar. Biliyorsunuz bir tadilat videosu çekmiştim arkadaşlar. Çok felaket bir evdi. Bunun altından nasıl kalkacağımızı, neler yapacağımızı sizlerle paylaşmıştım ve bunları da bölüm bölüm dizi, dizi şeklinde sizlere aktarmıştım. Bunların en sonunda da maliyetle alakalı da en son bir video çekip bu tadilat videomuzu da sonlandıracağımı sizlere aktarmıştım. Şimdi geldik o videoya ve daha fazla lafı uzatmıyorum. Yaptığımız işleri tek tek söyleyip bize ne kadar mal olduğunu sizlere anlatacağım. Siz de bundan sonra buradaki fiyatlara göre şu zaman dilimi içerisinde e, bir tadilat yapacaksanız, bir tamirat yapacaksanız e, bunları baz alıp e, işlem yaptırabilirsiniz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Siz de bundan faydalanın. Şimdi şunu da belirtmek isterim. Sen kimsin, nesin, bu bilgileri bize veriyorsun, neye dayanarak veriyorsun kardeşim diyebileceğinizi tahmin ediyorum. Saygı da duyuyorum, çok normal. Ben de düşünürdüm. Ee, on bir yıldır gayrimenkul yatırım işiyle uğraşıyorum. Uzmanlık alanım kiralama. Resmi bir e, ofisim, iş yerim yok ama home office şeklinde dostlarıma, yakın çevreme bu hizmeti sağlıyorum arkadaşlar. yüzde yüz memnuniyetle de yolluyorum. Ee, sağlam profiller bulup e, kiralarını günü güne tıkır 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 yatıran müşterileri onlara sunuyorum. Tabii ki bu konunun da detayları var, incelikleri var. Ee, on bir yılın verdiği bir tecrübeyle müşterilerime bunu sunuyorum. Bunları e, sunarken de başımızdan geçen birçok tamirat, tadilat işi oluyor. Bir çevre ediniyoruz. Bu işlerle uğraşan arkadaşları tanıyoruz. O sebeple de bu bilgi birikimi oluştu. Bunları sizlere aktarmak istedim. Böyle bir birikimi sizle paylaşmak istedim. O sebeple bu videoları çekiyorum. Şimdi sizlere tamirat tadilat videomuzun ilk aşaması olarak kombi temizliğinin maliyetiyle ve yaptığımız işle alakalı kısa bilgi vererek e, videoma devam edeyim. Kombi temizliği dört yüz T L'ye mal oldu. E, bununla alakalı ne yapıldı derseniz bütün peteklerin içindeki sular yenilendi. Dış e, peteklerin dışları yeniden boyandı. Temizliği yapıldı. Kombi bakımı yapıldı ve bize teslim edildi. Kombi bakımı, temizliği arkadaşlar bize maliyeti dört yüz T L. Bu tadilatları yaparken de belli bir sıra dahilinde yapmak durumundayız. Çünkü kapsamlı bir tadilat. Bir yaptığımız iş diğer yaptığımız işi bozabilir veya yaptığımız işi kirletebilir. O sebeple e, bir sıralamaya koyduk. Doğru sıralama çerçevesinde de ilerleyerek e, yaptık. Şimdi o sıralamaya göre de yaptığımız iş arkadaşlar Amerikan panel kapı montajı. Eski kapıların sökümü ve Amerikan panel kapıların montajı her şey dahil arkadaşlar iki bin yüz T L tuttu. Amerikan panel kapı montajından sonra sürpriz bir e, tamirat çıktı. O da neydi? Banyomuzda dekoratif bir değişim yapmak zorundaydık. Klozet çapraz pozisyondaydı. Klozeti çapraz pozisyondan alıp duvara dik bir şekilde yasladık arkadaşlar. Böylece arkasında çapraz açıdan baktığımızda borular falan gözükmeyecekti. Ee, bunu duvara yaslı bir şekilde getirdik ve arkasındaki boruları da Duvarın köşesinden böyle dümdüz bir şekilde seramiklerin arkasına gizledik. Ortada tesisatla, borularla alakalı hiçbir şey kalmadı. Çok hoş, göze hitap eder hal aldı böylece. Bu tadilatın bize maliyeti de bin altı yüz elli lira arkadaşlar. Ve geldik evin içindeki kararmış duvarlar, hasar almış duvarlar, kabarmış boyalar, balkondaki tavan sıvasının aşağı inmiş olması, bunların tamiratı, tadilatı ve boya işlemi. Bunun bize maliyeti e, tam üç bin iki yüz elli lira tuttu. Tamirat, tadilat ve boya işlemleri evin içindeki duvarlarla, tavandaki hasarlarla alakalı, kararmış duvarlarla alakalı işlemler bittikten sonra sıraya neye geldi? Mutfağımıza. Mutfak montajını da yaptık. Bunu hazır mutfak olarak tercih ettik. Çünkü sebebi en ucuz mutfak hazır mutfak arkadaşlar. Bunun maliyeti de bize bin üç yüz lira. Yalnız şöyle bir durum var. Onu size belirteyim. Bizim elimizden bazı işler geldiği için eski mutfak söküm ve yeni demonte gelen mutfağın montajı ve duvara montajını arkadaşlar biz kendimiz yaptık. Bu da maliyeti yaklaşık bin lira düşürüyor. Onu not almayı unutmayın. bin üç yüz artı bin lira olarak bunu kenara not alın. Bunun maliyeti de yani sadece mutfak demonte halde evinize gelmesi bin üç yüz lira. Eski mutfağın sökümü ve montajının yapılmasıyla beraber minimum iki bin üç yüz lira maliyeti var. Onun bilgisini de size belirttikten sonra ve geldik tek odaya mineflo uygulaması. Neden tek odaya mineflo uygulaması yaptın diyeceksin. Arkadaşlar odada bir kot yükseltisi var. Şu kalınlıkta bir kot yükseltisi var. Buraya laminat yapamazdık. Laminat yapsaydık buradaki kot yükseltisi şu kadar daha yükselecekti. Ve yani odaya girerken ayağımızı çarpabiliriz, yaralanmalara yol açabilir. O sebeple tercih etmedik. Zaten yüksek olan kotu bu seviyede tutmanın en mantıklı seçeneği oraya mineflo döşetmekti. Her şey dahil arayıp taramalarım sonucunda en ucuz ulaşabileceğiniz mineflo beş yüz ile iyi bir işçilikte ararsanız yüz lira, yüz elli lira daha oynar. Ben iyi bir işçiliği tercih ettiğim için her şey dahil, malzeme dahil, işçilik dahil altı yüz elli liraya tek odaya mineflo uyguladık arkadaşlar. Bir de ekstra harcamalarımız oldu. Bu ekstra harcamalarımız neydi? Mesela sistire cila yaptık. Sistire cila yapılan odayla e, Kapının girişindeki holün zemini seramik. O seramikle ahşap kısmı ayırmak için süpürgelik aldık. Bir yeri silikonlamak gerekti. Silikon aldık. Atıyorum pimapen camının bir kapı şeyi kapı kolu bozuktu. Kapı kolu aldık. Menteşesi bozuktu. Menteşe aldık. Bir yer boyanması gerekiyordu. Orayı için boya aldık. Vesaire vesaire. Böyle ufak tefek spontane alışverişlerimiz oldu bu tadilatla alakalı. Bu da üç aşağı beş yukarı, ben yuvarlak hesap söylüyorum. Yani bir beş yüz lira harcamışızdır. Bunun üzerine de ek olarak son bir daire temizliği yaptırmak durumundaydık. O da iki yüz lira tuttu. Onun haricinde de başka masrafımız olmadı. Bütün işleri maliyet olarak size aktardığıma göre total maliyet ne çıktı? Gelin ona bir bakalım. Şöyle iPad'imizi alalım önümüze. Hesap makinesini açalım. Biraz bekleteceğim, kusura bakmayın. Yaptığımızın iş sıralamasına göre e, size e, bu fiyatları toplayacağım ve söyleyeceğim. Bir saniye. Hesap makinesi uygulamasını açamadım. Evet. Neydi? Kombi bakımı ve petek temizliği. Ne demiştik? dört yüz T L. Ondan sonrasında neydi? Amerikan panel kapı montajı. iki bin yüz T L. Amerikan panel kapı montajından sonra tamirat, tadilat boya değil, özür dilerim pardon. E, tuvalete dekoratif işlem artı yeni klozet. Duvara paralel montajlı. Onun fiyatı bin altı yüz elli. Ve e, kırım işli işler bittikten sonra neye geçmiştik? Tamirat, tadilat, boya işine. O da bize üç bin iki yüz elli T L tutmuştu. Ee, ve ondan sonra da mutfak. Mutfak bin üç yüz T L. Mineflo tek oda uygulama altı yüz elli T L. Sistre cila bin beş yüz T L. Ne yapmış oluyor? Toplamda on bin sekiz yüz elli lira. Daire temizliği ve ekstraları da katarsak yedi yüz lira.
Toplamda on bir bin beş yüz elli liraya arkadaşlar bu size dizi dizi şekilde videolarını çekip aktardığım işlerin tamamını yapmış olduk. Siz de bu tarz bir tadilat, tamirat yapacaksınız kapsamlı bir şekilde. Bu videoyu izleyerek bir kendinize örnek alabilir veya fi-, aldığınız fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Tabii ki bu videoyu şu anda yayınladığım tarih on iki Ağustos iki bin yirmi bir. Bunu da unutmayalım. Biliyorsunuz fiyatlar sürekli çıkıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına yorumlar atıp bana fayda sağlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.